Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen doğal faktörlerden biri değildir denilmiş. İklim doğal bir faktördür. Araziyi oluşturan kayaçların özelliği doğal bir faktördür. Toprakların verimliliği doğal faktördür. Yer şekilleri doğal faktörlerdir ve nüfusun dağılışını etkiler. Fakat tarım ve hayvancılık faaliyetleri ise beşeri unsurlardır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Türkiye'de nüfusun dağılışı ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nüfusun büyük bir bölümü kıyı kesiminde yoğunlaşmıştır. Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında yoğunlaşmıştır. Doğrudur. İç bölgelerde sıcaklık ve yağışın uygun olduğu ovalarda nüfuslanma fazladır denilmiş. Bu bilgi de doğrudur. Sanayi ve ticaretin geliştiği kentlerde nüfus yoğunluğu fazladır. Özellikle İzmir, Bursa, İstanbul, Kocaeli gibi kentlerimizde nüfuslanmanın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar nüfus artış hızında dalgalanmalar meydana gelmiştir. Bazı dönemler nüfus artış hızımız artmış, bazı dönemler düşmüştür. Bu bilgi de doğrudur. Fakat son yıllarda nüfus miktarı azalmaktadır deniliyor. Bu bilgi yanlıştır. Nüfus artış hızımız düşmekle birlikte nüfus artışımız devam etmektedir. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde nüfusun seyrek olması farklı bir nedene bağlıdır? Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde nüfusun az olması dağlık arazilerden kaynaklanır. Teke ve Taşeli platosunda yine engebeli arazilerden kaynaklanır. Yıldız Dağları'nda engebeli arazilerden, Menteşe yöresinde engebeli arazilerden kaynaklanır. Yani bu bölgelerde nüfusun seyrek olmasının nedeni yer şekillerinin engebeli olmasıdır. Fakat Tuz Gölü çevresinde yer şekilleri sade olduğu halde yağışın az olmasından dolayı nüfuslanma azdır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda verilen parçada boş bırakılan cümle aşağıdakilerden hangisiyle devam ederse yanlışlık yapılmış olur. Ankara'da üniversite okuyan Uğur arkadaşlarına benim yaşadığım şehir Adana, Akdeniz kıyısındaki en büyük kentlerden biridir. Nüfus ve nüfus yoğunluğu çok fazladır çünkü demiş ve Adana'nın nüfus ve nüfus yoğunluğunun fazla olmasını açıklamaya çalışmış. Verimli alüvyal topraklar nedeniyle tarım gelişmiştir. Adana için bu bilgi doğrudur. Sanayi tesisleri nedeniyle iş imkanları fazladır. Adana için bu bilgi doğrudur. İklim koşulları Akdeniz iklimidir, uygundur. Yer şekilleri sadedir. Çukurova düz bir yerdir. Bundan dolayı yer şekilleri sadedir denilebilir. Fakat yaz turizmi çok gelişmiştir dersek Adana için doğru olmaz. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir.
Türkiye'de nüfus ve yerleşme konusuyla ilgili sunum hazırlayan Gizem, Türkiye'de nüfusun dağılışı üzerinde iklim koşulları çok etkilidir. Kış aylarının ılık ve yağışlı geçtiği yerler genellikle sık nüfusludur. Örneğin demiş, bazı yerler söylemiş, Gizem'in verdiği örneklerden hangisi yanlıştır deniliyor. Doğu Karadeniz'in kıyı kesiminde nüfus yoğunluğu fazladır. Çatalca, Kocaeli, İstanbul çevresi. Buralarda nüfus yoğunluğu fazladır. Büyük Menderes Graben'inde yani Aydın çevresinde nüfus yoğunluğu fazladır. Güney Marmara'da, Bursa, Balıkesir çevrelerinde nüfus yoğunluğu fazladır. Fakat Menteşe yöresinde yani Muğla çevresinde arazi engebeli olmasından dolayı burada nüfuslanma azdır. Nüfus yoğunluğu Türkiye ortalamasının altındadır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Türkiye'deki tarımsal nüfus yoğunluğu için ifadelerinden hangileri doğrudur? Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Çünkü yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda tarım alanı azdır. Tarım alanının az olması tarımsal nüfus yoğunluğunu fazla yapar. Bu bilgi doğrudur. Tarım alanlarının geniş olduğu iç bölgelerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır demiş. Tarım alanlarının geniş olduğu yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu az olur. İklim koşullarının uygun, tarım ürünü çeşidinin fazla olduğu yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır demiş. Türkiye'de baktığımız zaman kıyı bölgelerimizde tarım ürünlerinin çeşidinin fazla olduğunu görüyoruz. Fakat tarımla uğraşan nüfusun az olmasından dolayı bu bölgelerimizde tarımsal nüfus yoğunluğu fazla değildir. Bundan dolayı yalnız bir doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki kentlerin hangisinde nüfusun hızlı artmasında doğal nüfus artışının etkisi daha azdır denilmiş. Ülkemizde Muş, Şanlıurfa, Bitlis, Mardin gibi yerlerde yani ülkemizin doğu ve güneydoğusunda doğum oranlarının fazla olmasından dolayı doğal nüfus artışı fazladır. Fakat İzmir'de doğum oranlarının düşük olmasından dolayı doğal nüfus artış hızı daha düşüktür. Fakat İzmit'te göç almasından dolayı gerçek nüfus artışı fazladır denilebilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre numaralandırılan alanların hangilerinde nüfus yoğunluğunun fazla olmasında sanayileşmenin etkisi daha azdır denilmiş. Bir numaralı bölge Zonguldak çevresi. Burada sanayi faaliyetleri vardır. İzmir, Manisa çevresinde sanayi faaliyetleri gelişmiştir. Adana çevresinde sanayi faaliyetleri gelişmiştir. Fakat Doğu Karadeniz'de ve Antalya çevresinde sanayileşme faaliyetleri gelişmemiştir. Fakat nüfus yoğunluğu fazladır. Burada Doğu Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzanmasından dolayı nüfusun büyük bir kısmının kıyıda toplanması nüfus yoğunluğunu fazla yapmıştır. Antalya'da ise turizm etkinliklerine bağlı olarak nüfus yoğunluğu artmıştır. 2 ve 4 diyoruz doğru cevabımız. C seçeneği doğrudur.
Haritada numaralandırılan alanların hangisinde nüfus yoğunluğunun az olması karstik arazi yapısıyla açıklanır denilmiş. Haritaya baktığımız zaman Çanakkale çevresi, Doğu Karadeniz, Erzurum Kars yöresi, Tuzgölü çevresi ve Hakkari çevresi, buralar karstik arazilerde bildiğimiz yerler değildir. Fakat Teke Platosu Türkiye'de karstik arazilerin en yoğun olduğu yerlerden biridir. Ve burada suların yer altına sızmasından dolayı tarımda su noksanı söz konusudur. Bundan dolayı yer şekillerinin de engebeli olmasından dolayı nüfuslanmanın az olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 numaralı alanda tarım ve tarıma dayalı sanayiden dolayı nüfus yoğunluğu fazladır denilmiş. Bursa çevresinde tarım ve tarıma dayalı sanayi faaliyetleri vardır. Doğrudur. 2 numaralı alanda maden ve madene dayalı sanayiden dolayı nüfuslanma fazladır. Zonguldak çevresi söylenebilir. 3 numaralı alanda yer şekillerinden dolayı nüfus kıyı şeridinde fazladır. Dağlar kıyıya paralel uzanmasından dolayı nüfus daha çok kıyı şeridinde toplanmıştır. Bu bilgi doğrudur. 5 numaralı alanda turizm faaliyetiyle nüfus yoğunluğu son yıllarda artmıştır. Antalya çevresi için bu bilgi doğrudur. 4 numaralı alanda tarım alanı fazla olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü tarım alanının fazla olması tarımsal nüfus yoğunluğunu artırmaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde nüfus miktarı diğerlerine göre daha fazla ve daha azdır denilmiş. 1 numaralı bölge Bursa çevresinde nüfus oldukça fazladır. Bursa Balıkesir çevreleri burası. Güney Marmara'da nüfus fazladır. 4 numaralı bölgenin bulunduğu yer Taşeli Platosu'dur. Türkiye'nin en seyrek nüfuslanmış alanlarındandır. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre aşağıda verilen kentlerimizin hangisinde Büyükşehir Belediye Teşkilatı yoktur denilmiş. Mardin, Muğla, Tekirdağ ve Balıkesir illerimizin nüfusu 750 binin üzerindedir. Bundan dolayı buralarda büyükşehir belediyelerimiz bulunmaktadır. Fakat Zonguldak'ın nüfusu 600 binin altındadır. Bundan dolayı Zonguldak'ta Büyükşehir Belediyesi kurulmamıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.